Biri suçu üzerime atmak istiyor. Ama neden? Beni suçlayarak ne amaçlıyorlar? Ama gerçeği bulabilmek ve kanıtlamak için bu hapisten mutlaka çıkmam gerekiyor. Bunu yapmalıyım. Ama bunu nasıl yapacağım bilmiyorum.
Bayan Kuhu, size yardım etmek istiyorum. Şimdi bana söyleyin, Avdeş'le karşılaştığınızda tam olarak neler yaşandı? Yani siz ne zaman ve nasıl karşılaştınız? Ve ikinizin kavga etmesine neden olan şey tam olarak neydi? Ve ayrıca hepsinden daha önemlisi, ilk olarak kim saldırdı? Siz mi yoksa o mu? Ayrıca ceset sürüklendiğinde hatırlamaya çalışın Bayan Kuhu. Size yardım edebilirim.
Hayır, hayır, hayır hanımefendi. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Aklımı zorladığım zaman Karvaçot gününde olan bazı şeyleri az da olsa hatırlayabiliyorum ama o kadar. Ne cesedi sürüklediğim o videoyu ne de başka bir şey. Ne kadar çabalarsam çabalayayım hatırlamıyorum.
Çünkü öyle bir şey hiç olmadı.
Rajeev.
O video sahteydi. Alın. Kuhu'nun kefalet başvurusu. Otopsi raporu geldi hanımefendi. Şimdi bu videoya ve bu tutuklamaya mahkemede itiraz edeceğiz. Alın.
Sonunda evime geri döndüm. Bu senin yardımın olmadan gerçekleşemezdi.
Kuhu.
Anne, anne, anne.
Anne!
Anne, bize haber vermeden nereye gittin?
Neden bu kadar uzun sürdü dönmen?
Benim işlerim vardı. Bazı sorunlar oldu da. O yüzden sorunu çözmem biraz uzun sürdü. Ama bakın, babanız sorunu çözmeme o kadar yardımcı oldu ki şu an onun sayesinde kurtuldum. Siz nasılsınız? Ha?
Önce üzgündük.
Ama şimdi mutluyuz.
<laughs> Oh. <laughs> Ben Kuhu Rajeev Chandel kendi irademle canıma kıyacağım. Aklım tamamen başımda. Avdeş'i öldüren bendim. Bu suçun ağırlığı bana o kadar yük oluyor ki kendimi öldürmek istiyorum. Aman! Gözüme döktüğün şu soğan suyu çok canımı yakıyor. Kaydı kes. Kes şu kaydı dedim. Gözlerim. Sana söylüyorum. Bu böyle olmayacak. Yani 2 dakikada yakalanacağız. Her şeyi anlayacaklar.
Neyi? Neyi anlayacaklar?
Bütün bu sahteliği, bu kızın Kuhu olmadığını. Bu oyun en başından itibaren saçmaydı. Ben o kızı gördüm. O gerçek Kuhu'yu videoda seyrettim. Sadece yüzümüz benziyor. Tamamen aynı. Ama diğer her şeyi nasıl yapacağız? Hı? Ona ne yapacaksın? Hiç gerçekçi değil. Anladın mı? Danaya ruj sürsen Danaya ruj sürerek inek yapabilir misin? Yapamazsın değil mi? Biz hiç uyuşmuyoruz. Oyun bitecek ve hepimiz yakalanacağız. O zaman ne yapacaksın? Oyun bitecek ve sonra? Bunu yapmak istemiyorum.
Sana düşünmek için para vermiyoruz, anladın mı? O yüzden kes sesini ve sana ne deniliyorsa onu yap. Kuhu zaten serbest bırakıldı. Eve geri döndü ve insanlar onun kendini astığını gördüklerinde ve bu videoyu izlediklerinde kimse dönüp arkasına bile bakmayacak. O yüzden kapa çeneni ve şu kaydı tamamla. Hadi.
Hey, hey dur bakalım.
Hey!
Hey. Biz arkadaşız. Otur. Ölen şu gerçek Kuhu olacak. Yani ben ölmeyeceğim değil mi? Beni dinle. Eğer ben ölürsem ölmüş annemin üzerine yemin ederim ki hayalet olur, size musallat olurum. Anladın mı?
Sen aklını mı kaçırdın? Eğer patron şu yaptıklarını öğrenirse seni kendi elleriyle asar.
Senin patronun kim ha? Ağzım dolu anne.
Ay şu haline bak. Yüzün gözün solmuş. Kim bilir oralarda neler yedin. Hadi aç ağzını.
Aman anne. Birkaç saat değil de ömür boyu içeride yatmışım gibi konuşuyorsun.
Saçma sapan konuşma. Hadi sus. Yemeğini ye.
Neden kızımı azarlıyorsun?
Kızın?
Evet, kızım tabii. Diwali'den önce kızımız evimize geri döndü. Yüce Tanrım bize rahmetini yağdırdı. Gerçekten.
Hadi.
Sen ne yüzle bu eve geliyorsun? Ha? Oğlumun katilinin bu evde ne işi var?
Teyze.
Nasıl gelebilir?
Teyze. Teyze, öfkeni anlıyorum ama inan bana bu olanlarda Kuhu'nun hiçbir suçu yok. O video sahteydi ve o videoyu her kim çektiyse bu sahte kanıtla suçu Kuhu'nun üstüne atmak istiyor. Ama o insan çok yakında hapsi boylayacak. Hem de ömür boyu.
Dediklerine inanacağımı mı sanıyorsun? Sence sana nasıl inanmalıyım ha? Ama neden? Ve söylediklerine nasıl inanabilirim? Belki de hepiniz Kuhu'yu kurtarmak için hikaye uyduruyorsunuz.
Hayır hayır öyle değil, hayır. Lütfen bana inan teyze. Ben Avdeş'i neden öldüreyim ki?
Sen öldürdün.
Hayır yapmadım.
Sen öldürdün.
Hayır.
Bırak onu dedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.